10 Eylül intiharın önlenmesi günü olarak belirlenmiş. Eylül ayında intiharın önlenmesiyle ilgili eğitimlerimizi yapmak ve otizmle ilgili 10 Eylül intiharın önlenmesiyle ilgili bir gün olarak belirlenmiş. Bununla ilgili Yunus Emre bölgesindeki aile hekimlerine ve aile sağlığı elemanlarına eğitim vermekteyiz. Ayrıca Nisan ayında halka vermiş olduğumuz otizm farkındalık eğitimlerini de yine sağlık çalışanı arkadaşlarımıza vermekteyiz. Bu şekilde bu ay boyunca iki farklı eğitimimiz yapılmakta. Otizmle ilgili yaygınlığı giderek artan bir rahatsızlık. Türkiye'de her 88 çocuktan birinde görülmekte. Yaygın gelişimsel bir bozukluk, nöro gelişimsel bir bozukluk olarak geçiyor. Sosyal alanda, dil alanında bazı bozuklukların görüldüğü bir rahatsızlık. İntiharın önlenmesiyle ilgili de 15-35 yaş arasında bir artışın görüldüğü bir dönem ve 75 yaş üstünde çok görülen bir durum. Bununla ilgili önlenmesiyle ilgili özellikle ruh sağlığı hizmetlerinin iyi gelişmediği, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde aile hekimlerine ilk başvuru noktası olduğu için bu sebeple birinci basamak sağlık çalışanlarına yönelik çalışmaların yapılması çok önemli. Bundan dolayı bu gibi eğitimlerin verilmesini Sağlık Bakanlığı bizden istemiş durumda. 75 yaş üstünde kronik rahatsızlık çok olduğu için ve yalnızlık durumu çok olduğu için hani çocuklarıma yük olmayayım diye belki düşünce olabilir, fiziksel acılara tahammül etme şeyi olabilir, eşin kaybı yine stres yaratan önemli etkenler arasında. Ergenlikten çıkma yetişkin olma dönemi. Burada da kimlik belki bunalımı olabilir, hani iş bulma dönemi olduğu için yeni bir hayata atılma evresi olduğu için bu dönemde bir bunalım olabilir. Yani kişilerin tabii bireysel farklılıklar da var. Daha birçok değişik etmenler neden olabilmektedir. 2013 yılında 75 yaş üstü intihar sayısı çok artmış ve her 10 ölümden biri intihardan dolayıdır. Özellikle de 15-35 yaş aralığında ilk 3 ölüm nedeni arasında belirlenmiştir.
Bu Manisa genelinde mi? Türkiye mi?
Türkiye genelinde, evet.
Türkiye genelinde.
Kadınların intihar girişimi daha yüksek bulunurken erkeklerin de intihar sonlandırma Yüzdesi daha yüksek olarak bulunmuş. Bu yüzden erkekler intihar oranı daha yüksek kadınlara göre. Kadınların intihar girişimi daha yüksekken bunu da belirtelim. Otizmin tanımıyla başlayalım. Otizm nedir? Bireyin sosyal iletişimine, dil gelişimine ve dış dünyayı algılamasını etkileyen nörogelişimsel bir bozukluktur. Ve otizmin belirtileri 3 yaşından önce gözlemlenmeye başlar. Yani bu üç alanın hepsinde de bozulma olması gerekiyor. Tekinde değil. Yani işte diyelim dil gelişiminde var, diğerlerinde yok değil. Üçünde de görülecek. Karşılıklı etkileşime girmede zorluk çekerler. Akranları ile yaş düzeyine uygun ilişkiler kuramaz ve sürdürmede güçlük çekerler.